Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Yani bunu söyledim ben. Kafa Topu 2 oynayacağız. Birinci kanalımda çekiyordum. Şimdi ikinci kanalımda çektim. Neden olmasın? Bir ay sonra video çünkü ben yazlıktaydım. Babam da yazlıkta olmadığı için. Şimdi babam yazlıkta olduğu için çekebiliyorum. Oyna değilim, Kafa Topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Maça başla diyelim. Şimdi ben bunu daha önceden oynamıştım arkadaşlar bu telefonda. Şimdi çekeyim dedim. Orada Haaland'dı. Şimdi Vini Junior'du. Vini Junior başlıyoruz. Hadi Bismillah, golle başladı. Ama adam şimdi tahmin ettiğim gibi dondurdu ama ben bunu hesabını hop 3-0. Yok ki ben kullanmayacağım özel güçlerimi. Hile gibi bir şey oluyor arkadaşlar o bence benim gözümde. Şok ya. Şok. 4-0 işte bu. Kazanır abi. Ağlama oğlum. Aga be kıyamam. Yani dalga amaçlı söylemeyin, yemin ederim. Üzülmesin yani. Gerek yok üzülmesine. Kaybedebilirsin. Bak attın işte, belki geri döneceksin. Hemen üzülmene gerek yok. Bak az kalsın yiyordum. Onun için yiyeyim mi lan? Pika pika pika. Hadi bir tane daha at. Oğlum bir tane daha at dedim. Kendi kalene at demedim. Ama bak diğer maçın kesin sen kazanırsın. İnanıyorum sana. Aldım. Bu sefer adam astım be. Oğlum adam şimdi belki şampiyonluğu oynuyor. Şampiyonu oynuyorsa daha kötü arkadaşlar. 7-2 oldu. Maç 7-2 bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Reklam arası. Yüzük isterim taştı. Ne olmuş? Para yok. Ne olmuş bu mu? Ne dedim ki ben şimdi anlamadım.
Şimdi yeni bir oyuna geçelim arkadaşlar. Videoda like atmayı unutmayın. Size 2 like geliyor. Bu kanala da bol bol atacağım. Yani atabildiğim kadar yarın da atacağım. Uzun zaman yine gelmeyecek. Adam çok güçlü gibi görünüyor. Hemen attı ama ben ona cevap verdim. Ben bu maçı adamın kazanacağını inanıyorum. Girdi bak. İşte biliyorum. Adam da bak hareket yapıyor. Çakal seni. Seni çakal. Atarım bir tane. Of, adama bak. Sen süper gücün var. Aa, geri zekalıyım ben. Ama bunu atarım. Bir gerizekalılık yapmış olabilirim. Ama bir şey olmaz. Adam bana gerizekalı diyecek o yaptığımdan sonra. 4-4 yaptım işte bu. Bu maç onun maçı bence. İnanıyorum. Bak bana bir büyük bir his doğdu. Ve hissim doğru söylüyormuş. Bir tane de yedim. Mal olduğum için. 6-5 yaptım ama neye yarar? Adam hala önde. 7 6 6 lan. 6-6 yaptım. Hop 6-6 bitti maç. Berabere bitirdim, bu da iyi. Sonunda çok ilginç bir gol attım arkadaşlar. Şöyle. Şu an ne reklamı lan bu? Wow. Şeye bak. Şimdi 5, 4, 3, 2, 1. Çıkayım. Tamam. 6-6. Rövanş yapacağım mı? Hayır. Gerek yok. Rövanşı monarşa. Berabere kaldık. Kaldık yani. Hep ikimiz de puan aldık. Bu da iyi. Buna da şükür etmemiz gerek. İkimiz de puan aldık. Şimdi bir tane daha oynayıcının yolu geldi. Ben sana demedim video çekeyim baba. Söyledim ya. Tamam şimdi. Hop. 1-0 yaptı. O da of, mükemmel bir ya.
Hep benim mallığım yüzünden. Şimdi. Ama ben bunu telafi ederim. 2-1 yaptım. Hop 3-1 oldu. Ama adam kendi kalesine attı. Bu arada arada sırada kafa topu da 2 de oluyor sanırım. Bazen kişiler kendi kalene atabiliyor. Ay çok kötü bir gol yedim. Yine bu mallığım yüzünden mallığım tuttu bugün. Ve 4-2 yaptım. Düzelttim mallığımı. Şimdi benim gelmemi mi bekliyorsun? Yanılıyorsun. Şimdi hop 5-2. Ama bu maç bizde mi? Hayır olmadı. Şuna basacağım derken bazen tuşları karıştırdığım oluyor. Hop 6-3 yaptım. Nasıl bir gol? Ki anlamadım zaten. 7-3 yaptım. Bu maç bizim mi hala belli değil. Garanti yok. Adam her saniye atabilir. Ne oluyor lan? Ne yaşıyor? Ne yaşanıyor şu anda? Şu an ne oluyor? Anasını satayım. Gole gidiyordu ama maç bitti. Süre yetmedi. 7-3 kazandım, eyvallah.
7-3 kazandın mı?
Hı.
Bak tebrik ederim.
Maçına kadar. Bir maç daha oynayacağım. Sonra videoyu bitiririm.
Aslanım.
Reklam arası. Anladım. Hı. Dur git ne yapayım? Yeni bir stadyum kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödüllere. Stadyum 2 tamam.
He? Yok.
Ne yapayım, ben video çekiyorum. Hayır be, herkes neden o maç istiyor anasını satayım. Şimdi saat mi?
Saat kaç anneciğim?
3.30. Yani şimdi maça başlıyoruz. 3, 2, 1. Ya hak. Neden yanlış dedim anlamadım. Aa, adam attı. Tamam, sorun yok. Bir tane yiyebiliriz. 2-1 oldu.
Gole gidiyordu vallahi. Direkt olmasaydı goldü direkt. Ben de denizliyim he arkadaş. Haberiniz olsun. Hop 4-1 yaptım.
Uyumuş o.
4-1 oldu maç. Maçın şu anda önde götüreyim ama adam geri dönüş yapabilir. 5-1 yaptım eyvallah. Ama yine emin değilim. Emin olmam için bir tane 10 tıklatmam gerek. 6 yaptım, 6-1.
Önden çek, önden çek, önden çek.
Hop. 7-1 oldu. Şu an biraz rahatladım ama yine de içimde bir kötü bir his var bunun gibi arkadaşlar. Hop 8-2 oldu. Ama hala içimde çok kötü bir his var. Şimdi 9-2 oldu. Bak bu maç kazandık gibi. Bak bu gol yüzünden içimde yine bir kötü his başladı. Çok çok büyük konuşmayacağım arkadaşlar. 10'a 3 oldu bak. Kazandım bence. Kazandığımı düşünüyorum. Ama yok kazandım. Neyin kafasını yaşıyorsun? Maçın skoru 10'a 4 oldu. Hatta 11'e 4 oldu. Maç bitti.
Bitti. Kim kazandı?
Bitti maç.
Eymen.
11'e 4 kazandım. Evet arkadaşlar, ben çok ama çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan like atın. Hadi bir maç daha oynayacağım. Bir maç daha. Sizin için bir maç daha oynayacağım. 5 maç olsun. Bu maçı da kazanırım. Evet Allah. 11'e 4 hemen oyna. Hemen. Hemen oyna. Hemen tamam. Bu maçı da kazanırız herhalde.
Ömer biraz daha gel. Yatacak mı?
Oh, şöyle yatıyorum arkadaşlar. Babamın bacaklarında. Şu 1-0 oldu. Birinci gol attık ama belli olmaz evvelallah.
Vallahi burayı getirdiler buraya gene.
2-0 oldu. 2-0 2-0 0 0.
Tekneyi şeyle, motorla botla getirdiler ya.
Hayır hayır, yedim yedim. Yedim. Aa, yemedim. Şaşırtıcı, yedim sandım. Aa, adamın şanssızlığına denk geldi.
Hop 4-0 ama yine garanti değil. No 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 no. Garanti yok, garanti BM var. 5-0 oldu yine. Yine garanti değil. Bence adam şimdi bir anda geri dönüş yapabilir. Ama şimdi o kendi kalesine attı ve 6-0 oldu. Şimdi bence geri dönüş olmayacak gibi mi geliyor. Ama 31 saniyede bak şimdi birinci gol attı adam. Niye küfür ediyorsun oğlum ya? Sen neden küfür ediyorsun orospu? Şimdi 8-1 oldu. Tamam. 9-1 oldu lan, kazandım. Kazandım evvelallah. Tamam. 9-2 oldu. Daha ne oğlum, 10'a 2 oldu, kazandım işte. Hatta 12'ye 11 oldu. Tam 12-11 kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizi çok ama çok seviyorum. Videoya like atmayı unutmayın. 2 like at, 2 like atın videoya. 2 ya da 3 atın şöyle. Diğer videolarda tıklamayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bunu unutmayın. Bye bye arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Oh yeah.